Saatlerde bir Ramazan gününde buraya kadar gelip temiz ve dürüst siyaset ilkelerinin takipçisi olduğunuz için hasreten teşekkür ediyorum. Gönül isterdi ki bugün Adana'yı yönettiğini sanan kadrolarla ortak akıl ilkesini yücelterek Adana'ya katacağımız artı değerleri konuşuyor olalım. Gönül isterdi ki bugün Adana'ya yapılacak yeni yatırımlar için farklılıkları birer zenginliğe dönüştüren siyasi bir perspektifle karşınıza çıkalım. Ama Adana'nın ve bizim kaderimize bir yalan, yalan deryasında korsan gemilerini yürütenlerin foyasını ortaya çıkartmak düştü. Kıymetli medya temsilcileri, C H P'nin Adana İl Başkanı ve Grup Başkan Vekili benim haddimi aşan açıklamalarda bulunduğumu ifade etmişler. AK Parti'nin kurulduğu iki bin bir yılından bu yana milletin teveccühüne mazhar olamayan bu çizginin temsilcileri şunu iyi bilsin, siyasette haddi, sınırı ve çizgiyi millet belirler. Tıpkı iki bin bir yılından beri AK Parti iktidar yaparak belirlediği gibi. Konuyu şahsım üzerine çevirerek çevirdikleri yalan rüzgarı senaryolarını unutturmaya çalışanlara Adanalıların hukukunu gözetecek, gözetecek ve izin vermeyeceğiz. Sayın İl Başkanı ve Grup Başkan Vekili, benim Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili hakarete varan açıklamalarda bulunduğumu ifade etmişler. Görünüyor ki yalanlarına yalan eklemeye devam ediyorlar. Biz Sayın Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan edindiğimiz siyasetin tek limanı ahlaktır düsturuyla Adana'nın yarınları için çalışıyoruz. Ama yalanı siyasi karakterlerinin merkezine konumlandıranlar bizim hakaret ve kutuplaştırma politikalarını toptan reddettiğimizi nereden bilecekler? Değerli basın mensupları, C H P Adana Politbürosu kafa kafaya vermiş kelimelerle inşa edemedikleri yalanlara rakamlarla destek vermeye çalışıyorlar. yüz altmış dokuz milyon T L'lik borçlanma kredisinin yüz üç milyon T L'sini alabiliyorlarmış. Bankaların işi gücü bırakıp C H P ile uğraşıyorlarmış. Kargaların bile bayat bir espri olarak algılayıp gülmediği bu gerçek dışı söylemlerin ciddiyetsizliğine bakar mısınız? Aynı bankalar yüz üç milyon T L verirken canım cicim, tamamını vermeyince tukaka. Yapmayın Allah aşkına. Adanaların sabrını sınadığınız, bu şehrin istikbaline ipotek koyduğunuz yeter. Her türlü zor dönemde Türkiye ekonomisinin yükünü sırtlayan kamu bankalarına çamur atma kolaycılığına kaçmayın. Buyurun, ortağı olduğunuz banka orada duruyor. Gidip kredinizin tamamını kullanın. Sizin derdiniz üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Soruyoruz. yüz üç milyon lira kredi kullanıp tek bir çivi çaktınız mı?
Yalan dalgaları üzerinden muhteşem salvolar yapan C H P'li yöneticilerden inciler anlatmaya devam edelim. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı bizzat çıkıp Devlet Bahçeli Köprüsü ile alakalı planlamaları yaptım dedi. Tüm Adanalı buna şahittir. Ama aynı başkanın parti temsilcileri hayır öyle konuşmadı diyor. Birbirlerini yalanlayan bu kaotik yapıyı Adana hak etmiyor. Zeydan Karalar'a soruyoruz. Devlet Bahçeli Köprüsü'nü yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Laf kalabalığına gerek yok. Yapamayacaksanız AK Parti gereğini yapar. Adanalı vatandaşlarımız müsterih olsun. Sevgili hemşehrilerime sesleniyorum. Siyaset kimliğinin yalan, dolan ve iftiraya alan bu kanser hücrelerden artık kurtulacağız. Adana'ya bir çivi bile çakamayan, siyaset efeliği ve hamasetle gün geçiren bu liyakatsizlar ordusunu Adana'nın makus kaderi haline getirmeyeceğiz. Adanalı merak etmesin. Biz varız, AK Parti var. Değerli medya temsilcileri, Adana'nın en büyük dehası fuar merkezinden sözde Sahra Hastanesi devşirmek olan C H P kadrolarına teslim olamaz. Eser değil, yalan siyaseti onlarda. Birleştirici değil, kutuplaştırıcı siyaset onlarda. Biz Adana için ortak paydada yeni bir siyaset dili oluşturmaya çalışırken onlar hala kırk yıllık eski şarkıları mırıldanıyorlar. Camileri biz arka bahçemiz olarak görüyormuşuz. Mabetlerimizi politik bir komplonun figürü olarak gösteren bu nefret söylemini kınıyorum. Zamanında üniversiteleri arka bahçeleri yapıp kendi ülkesinin evlatlarını ayrıştıran bu yalancılara asla meydanı bırakmayacağız. İşte aramızdaki fark bu. Onlar dini kullanır, biz ise yaşarız. Tabii C H P'nin Adana kurmaylarının yaptığı açıklamalara yer yer gülmedik, eğlenmedik de değil. Aynen şu ifadeyi kullanmışlar. Siyasi partiler vaatlerini gerçekleştiremeyebilirler. Ve AK Parti'de birçok vaadini gerçekleştiremediğini görüyoruz diyorlar. Bunu ya rüyalarında görüyorlar olmalılar ya da Adana'nın sıcağıyla birlikte zihinleri bulanmış olmalı. AK Parti'nin Cumhuriyet tarihinde kendinden önceki toplam sürede yapılan yatırımların üzerinde eser ve hizmet siyasetiyle neler kattığını anlay- anlamaya C H P'nin kalibresi yetmez.
Zaten işlerine de gelmez. Kıymetli basın mensupları, bir diğer işlerine gelmeyen konu da Yüreğir Kaymakamımıza ve kamu görevlilerimize yapılan vahşi ve vandalca saldırıdır. Kan kardeşleri olan H D P, H D P'nin silahlı uzantısı olan Kandil kültürüyle haşır neşir olan C H P ve yeni aktörleri bu sefer kirli yüzünü Yüreğir ilçemizde göstermiştir. Salgın ile mücadele kapsamında vatandaşlarımızın yardımına koşan Vefa Sosyal Destek Grubu görevlilerimiz ve kaymakamımıza alçakça bir saldırı düzenlenmiştir. Bu saldırının elebaşlarından biri video görüntüleri de ayan beyan ortadadır. Hal böyleyken C H P'nin ve Adana'da yükselen çatlak seslerin derdini anlamak mümkün değildir. Olayı sulandırma çabaları, mağduriyet kisvesine bürünmek için hamle üzerine hamle yapmaları beyhudedir. Kaymakam Bey'in asla ve kata siyasi bir kimliği yoktur. Kendisi kamu görevlisidir. C H P yönetimi Gençlik Kolları Başkanlığı'nın ele, başka, ele başlığında saldırıya uğrayan Kaymakam Bey'i aramış ya da özür dilemiş midir? Olayla ilgili bir araştırma ya da inceleme başlatmış mıdır? Kamera görüntüleri kimin telefonundan çekilmiştir? Hangi kamu görevlileri taciz ve tehdit edilmiştir? Bu kamu görevlileri kendini nasıl savunacaktır? Özetle söylemek gerekirse biz AK Parti Adana kadroları olarak C H P'nin Adana yönetme sürecini sabırla izledik. Ön yargılı olmadık. Çünkü siyasi olgunluk bunu gerektirirdi. Fakat aradan geçen bir yıldan fazla sürede, sürede gösterdi ki C H P'nin yaptığı tek şey yalan siyasetiyle hayal üretmektir. Adana bu kısır siyaset döngüsünün önüne getirilen, getireni ilk sandıkta tepkisini ortaya koyacak, işi ehline emanet edecektir. Son olarak güya bana haddimi bildirmeyi vazife edinen, edinen C H P kurmaylarına sesleniyorum. Biz sadece ve sadece, bize sadece ve sadece milletimiz had bildirir. Biz de milletten aldığımız yetkiyle bu şer cephesinin hadlerini bildireceğiz. Eğer C H P'li yöneticiler illaki birilerine had bildirmek istiyorlarsa buyursunlar, Adana'daki sivrisineklere had bildirsinler. Sizin işiniz laf değil, iş üretmektir. Sizin işiniz laf üstüne laf değil, taş üstüne taş koymaktır. Sizin işiniz bir kaymakama saldırmak, saldırgan faili savunmak, hukukun ve sağduyunun yanında olmaktır. Savunmak değil, hukukun ve sağduyunun yanında olmaktır. Görülüyor ki bunların hiçbirini yapamadınız, yapamıyorsunuz ve yapamayacaksınız. Değerli basın mensupları, ben sözlerime son verirken saldırıya uğrayan kıymetli kaymakamımız ve kamu görevlilerine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Son günlerini idrak ettiğimiz Ramazan'ın sizlere ve Adana'ya hayırlar.